Yeşil Huggy askerde. 3. bölüm. Hoş geldin be ya. İyi seyirler. Tıt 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 tıt. En sonki bölümde ölmüş de bilmeyenler varsa. Birader adam öldü, ne izliyor? Allah Allah. Bir ben neredeyim? Benim bey mi vardı ya? Komutanım! Ne? Komutanım vallahi ben İstiklal... Komutanım İstiklal Marşı Mehter Marşı'dır. Ne? Evet. Komutanım ben İstiklal Marşı'nı okuyayım mı? Ey oku bakalım. Bu. Ne? Evet, şimdi sen de buraya neden geldin? Neden geldim abi? Vergi ödemek için. Derken abi. Bir dakika. Vergi mi? Hemen burada kısa bir kesit var. Devamı gelecek.